Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi. Eli elime değdi de hem ben yandım hem kendi.
Bize kimse karışamaz, arkamız çok efendi.
Bize kimse karışamaz, arkamız yok efendi.
Hoş gelmişsin ağam.
Bas üstüme ağam.
Sıkı durasın ha, namussuz! Kıpraşma lan!
Kafalar getirmişsin.
Nerede o it oğlu?
Aha ağam. Karşındaki foteri görmüsen mi? Sen daha iyi bilirsin ama ağam. Maraba kısmı ağalığa özenir mi? Düzenin bozulmuyor mu?
Vay sen hoş gelmişsin Maho ağam, ver elini öpe.
Bu ne lan?
Lengeri fötür şapka Maho ağa.
Ya bu ne lan?
O da lengeri fötür. Seninki biraz eskimiş ha.
Benimki eskimiş ha, it oğlu it! Niye?
Aa!
Sen yorulma ağam, ben çiğnerim.
Ve?
Ulan arabamdan kime nasip etmişim karşımda benim fotörümden giymeyi? Puşt oğlu!
Bağışla bilmemişem ha.
Defol lan! Ve de arkana bakayım deme benim köyüm var diye. Aklını başına devşirene kadar sürüldün.
Ağam, gerdek, karı, elini ayağını öpem. Yarın gitsem olmaz mı?
Daha durur mu sen it oğlu?